Herkese merhaba. İçinde bulunduğumuz yüzyılın insanı daha önce karşılaşmadığı kadar büyük ve küresel bir salgının etkisi altına girdi. Bu küresel salgın sadece insan sağlığını tehdit etmekle kalmıyor. Aynı zamanda ekonomik, sosyal ve psikolojik olarak da derin izler bırakıyor. Salgın nedeniyle neredeyse tüm sektörlerde faaliyetler durma noktasına gelmiş, bu da ekonomik olarak firmaları ciddi bir darboğaza sokmuştur. Bu durumdan firmaların en önemli nakit kaynaklarından biri olan KDV iade alacakları da doğrudan etkilenmiştir. Peki KDV iadesi alan firmalar COVID-19 salgınından nasıl etkilendi? Bu etkiler ne kadar sürecek? Bu konuyu 3 ana başlık altında toplayabiliriz. 1. Vergi dairesinde halen işlemleri devam eden KDV iadelerinin durumu. 2. Salgın nedeniyle yapılan vergi düzenlemelerinin KDV iadelerine etkisi. 3. Salgın süresince KDV iadesi alınamayacak mı? Neler yapılabilir? İlk olarak vergi dairesinde halen işlemleri devam eden KDV iadelerinin durumuna bakalım. Salgın süresince vergi dairelerinde alınan tedbirlerden en önemlisi rotasyon usulü çalışmaya geçilmesidir. Dolayısıyla KDV iade servislerinde dönüşümlü olarak birkaç kamu çalışanı hizmet vermektedir. Bu durum salgından önce vergi dairesine verilen KDV iade raporları veya eksikliklerinin incelenmesi, çözümlenmesi ve mükelleflere iadenin ödenmesi işlemlerini de sekteye uğratmıştır. Salgından bu yana KDV iadesi ödenen mükellefler vardır ama ancak bunlar dosyaları zaten tamamlanmış ve muhasebede olan mükelleflerdir. Vergi dairesinde alınan tedbirlerden biri de dairelere girişlerin kısıtlanmasıdır. Bu nedenle vergi dairesine verilmesi gereken örneğin KDV rapor eksiklikleri bu kısıtlama bitene kadar eksiklik cevapları dijital ortamda vergi dairesine gönderilebilir. Bu rapor eksikliklerinin fiziki olarak elden verilmesi gereken ekleri de posta yoluyla vergi dairesine gönderilebilir. Yine yeminli mali müşavir raporlarının da elektronik ortamda gönderilmesi mümkündür ki zaten Haziran ayında bununla ilgili bir tebliğ yayınlanmış ve yeminli mali müşavir raporlarının elektronik ortamda vergi dairesinde gönderilmesine olanak sağlanmıştı. Bu şekilde elektronik ortamda gönderilen yeminli mali müşavir raporlarının yine fiziki olarak elden verilmesi gereken ekleri de örneğin yine karşıt inceleme tutanakları vesaire bunlar da posta yoluyla vergi dairesine iletilebilir.
Tabii mevcut koşullar düşünüldüğünde bu raporların çözümlenmesi, sonuçlanması işlemleri kısa sürede olmayacaktır. Evet, ikinci başlığımıza gelelim. Salgın nedeniyle yapılan vergi düzenlemelerinin KDV iadelerine etkisine bakalım. Covid-19 salgınından etkilenen mükelleflere çeşitli imkanlar sağlamak amacıyla bugüne kadar birçok düzenleme yapıldı biliyorsunuz. Konumuzun KDV iadesi olması nedeniyle ben sadece burada KDV iadesiyle bağlantılı olanlar üzerinde durmak istiyorum. Bu yapılan vergi düzenlemelerinden bir tanesi ihraç kayıtlı teslimlerle ilgili. 68 nolu KDV sirküleriyle ihraç kayıtlı teslimlere ek ihracat süresi verildi. Bu şu anlama geliyor. İhracat süresinin dolduğu tarih 1 Nisan'la 30 Haziran 2020 tarihi arasına denk gelen mükellefler herhangi bir başvuruya gerek kalmaksızın 3 ay süreyle ihracat süresini uzatabilecekler. Öte yandan yine daha önce mücbir sebep veya beklenmedik durum halleri nedeniyle 3 aydan ek kısa süre almış mükellefler de alınmış ek sürenin dolduğu tarih yine 1 Nisan 2020 ile 30 Haziran 2020 tarihi arasına denk geliyorsa herhangi bir başvuruya gerek kalmaksızın alınan ek süre 3 aya otomatik olarak tamamlanacaktır. Evet, ihraç kayıtlı teslimlerle ilgili düzenleme böyle. Bir diğer düzenleme de 518 nolu Vergi Usul Kanunu genel tebliğ ile yapıldı. Bu tebliğ ile vergi ve benzeri ödemeler için mücbir sebep ilan edildi biliyorsunuz. Bunu iki açıdan değerlendirmek mümkün. Bir, mücbir sebep halleri kapsamına giren mükellefler açısından durum. İki, mücbir sebep halleri kapsamına girmeyen mükellefler açısından durum. Burada ilk olarak mücbir sebep halleri kapsamına giren mükellefler açısından duruma bakalım. Bu mükelleflerin 3 aylık beyannameleri, yani Mart, Nisan, Mayıs KDV beyannamelerinin verilme süresi bilindiği üzere Temmuz 2020 sonuna ertelendi. Aynı şekilde bu dönemlerde verilmesi gereken muhtasar beyannameleri, BABS formları, elektronik defterlerin oluşturulma, imzalanma ve yüklenme süreleri de Temmuz sonuna ertelendi. Yani bu aslında şu anlama geliyor. Bu sürelere denk gelen KDV beyan ve ödemeleri 3 ay, daha doğrusu beyanları 3 ay, ödemeleri ise vadelerine göre 6'şer ay uzatılmış oldu. Bu da şu anlama geliyor. Bu sürelere denk gelen KDV beyan ve ödemeleri yapılmadığından KDV iadeleri de dolaylı olarak olmayacaktır. Çünkü KDV iadenin alınması için KDV'nin yasal defterlere kayıt edilmiş olması ve iade edilecek KDV'nin doğmuş olması gerekir. Aksi takdirde iade edilecek KDV'den söz etmek mümkün değildir.
Tabii bu durum mücbir sebep halleri kapsamına giren mükellefler açısından doğal bir durum. KDV beyannamesi verilmediği için doğal olarak KDV iadesi de doğmayacak. Peki mücbir sebep halleri kapsamına girmeyen mükellefler açısından durum ne olacak? Bir de buna bakalım. Bu mükellefler önceden olduğu gibi KDV beyannamelerini yasal süresi içinde verecekler. Dolayısıyla da yapmış oldukları işin özelliğine göre KDV iadesine hak kazanacaklar. Ancak bu mükelleflerin KDV iade alacakları mücbir sebep halleri kapsamına giren mükelleflerden mal almışlarsa doğal olarak sıkıntıya girecektir. Çünkü bu mükelleflerin KDV iadelerini alabilmeleri için rapor düzenlenmeli ve bu raporda alış ve satış faturalarının karşılıklı olarak teyit edilmesi gerekir ki bu mümkün olmayacaktır. Öte yandan bir diğer sorun da bu mükellefler için karşıt inceleme tutanaklarıdır. Bilindiği üzere yeminli mali müşavirlerin KDV iade raporlarına ekleyeceği bilgi belgeler arasında karşıt inceleme tutanaklarının da bulunması zorunludur. Ancak mücbir sebep halleri kapsamına giren mükelleflerin beyanname verme sürelerinin Temmuz sonuna ertelenmiş olması nedeniyle yeminli mali müşavirler bu firmalardan yapılan alışlara doğal olarak karşıt inceleme düzenleyemeyecekler. Dolayısıyla bu durumda sözleşme yaptıkları mükelleflerin katma değer vergisi iadesi alma işlemini zora sokacaktır. Evet, KDV iade alacağının takılacağı bir diğer engelse bu süreç boyunca, salgın süresi boyunca KDV kontrol raporu. Bilindiği üzere tüm mükellefler, KDV iadesi alan tüm mükelleflerin Gelir İdaresi Başkanlığı İnternet Vergi Dairesi sistemine alış ve satış faturaları listelenmektedir. İnternet Vergi Dairesi'ne yüklenen bu listeler Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından risk analizine tabi tutulmaktadır. Analiz sonunda KDV kontrol raporunda hatalar doğal olarak çıkmaktadır ve bu hataların düzeltilmesi için yeminli mali müşavirlerden veya mükelleflerden gerekli açıklama, bilgi, belge vergi dairesi tarafından istenmektedir. Şimdi bu nedenle beyanname verme süreleri, daha doğrusu beyanname verme süreleri ertelenen mükellefler nedeniyle KDV kontrol raporunda özellikle GEK 06 segmentinde hata çıkacaktır. Bu hata birinci alt ve ikinci alt mükellefler olmak üzere beyannamelerin verilmediğini gösteren ya da eksik beyan yapıldığını vesaireyi gösteren bir hatadır. Kontrol raporunda bu hatayla karşılaşan firmalar altlarında beyanname vermeyen, yine tırnak içerisinde Beyanname verme süreleri Temmuz sonuna ertelenmiş olmaları nedeniyle beyanname vermeyen mükellefler listelendiğinde bu KDV iadesi alan firmalar bu firmalara yapmış oldukları ödemeleri tevsik ederek işlemlerini devam ettirebilirler. Ancak tabii mevcut ekonomik koşullar düşünüldüğünde birçok firma cari hesap çalıştığından, fatura fatura ödeme yapılmadığından bu ödemelerin de tam olarak temin edilip vergi dairesine ibraz edilmesi konusunda sıkıntılar yaşanacaktır. Tabii dolayısıyla da tüm ödemeler temin edilemezse kontrol raporundaki hataların giderilmesi ve iadenin sonuçlanması işlemi de sekteye uğrayacaktır. Evet, üçüncü ve son başlığımıza bakarsak, üçüncü ve son olarak da salgın süresince KDV iadesi alınamayacak mı? Neler yapılabilir? Şimdi birincisi, mücbir sebep kapsamında yer alan mükelleflerin Mart, Nisan, Mayıs ayı KDV beyannamelerini verme süreleri Temmuz sonuna ertelenmiş olsa dahi bu mükelleflerden KDV iadesi talebinde bulunmak isteyenler beyannamelerini normal yasal süresi içerisinde verebilirler. Yani Temmuz sonunu beklemelerine gerek yok. Bu konuda bir zorunluluk da yok. İhtiyari olarak beyannamelerini süresinde verip KDV iadelerini talep edebilirler. Şimdi daha önce anlatmış olduğum işte karşıt inceleme düzenlenememesi, alış ve satış faturalarının teyit edilememesi, işte kontrol raporunda çıkacak hatalar vesaireler nedeniyle sorunlarla karşılaşacak mükellefler için en ideal yol artırımlı teminat uygulamasından yararlanmak gibi görünüyor. Bu uygulama neydi? Bu uygulamadan yararlanmak için iade talep edilecek KDV'nin %120'si tutarında banka teminat mektubunun alınması yeterli. İade edilecek KDV'nin %120'si tutarında alınan banka teminat mektubuyla birlikte iadenin talep edildiği aya ilişkin indirim yüklenim listeleri ve diğer listeler sisteme yüklenip onaylanıp iade talep dilekçesi de sisteme girildiğinde iade işlemi yaklaşık 5 iş günü içerisinde gerçekleşmektedir. Bu kullanılacak en iyi yöntemlerden biri salgın süresi boyunca. Tabii bu şekilde talep edilen KDV iadeleriyle ilgili yeminli mali müşavir raporunun da 6 ay içerisinde vergi dairesine ibraz edilmesi gerekmektedir. Öte yandan bir dipnot, bu uygulamadan özel esaslara tabi mükellefler faydalanamaz.
Bir diğer yine salgın süresince işte KDV iadesi ile ilgili neler yapılabilir önerilerimiz içerisinde yer alan bir diğer konu da yine salgının devam ettiği süreyle sınırlı kalmak kaydıyla birinci ve ikinci alt mükelleflerin beyan zorunluluğu kaldırılarak KDV kontrol raporu GEK 06'da çıkacak hatalar bertaraf edilebilir. Yine yeminli mali müşavir raporlarına karşıt incelemelerin eklenemeyeceğinden bahsetmiştim. Belki bu süreyle sınırlı kalmak kaydıyla, yani salgın süresince sınırlı kalmak kaydıyla veya daha sonradan da ibraz edilmek şartıyla yeminli mali müşavir raporlarının karşıt inceleme tutanakları olmadan vergi dairesine ibraz edilmesine olanak sağlanabilir. Bir diğer uygulamada ön kontrol raporuna dayalı KDV iadesi. Bilindiği üzere KDV iadesi ön kontrol raporuna göre iade talebinin olumsuzluk tespit edilmeyen kısmının %50'si 10 iş günü içerisinde mükelleflere ödenmekteydi. Tabii bu uygulamanın bazı özel durum ve şartları var, işte dönem sınırlandırması vesaire. Yine bu özel şart ve durumlar salgın süresince aranmamalı. İade talep edecek tüm mükellefler ön kontrol raporuna dayalı iade uygulamasından yararlanabilmelidirler. Evet, kısaca KDV iadeye COVID-19 salgınının etkisi böyle. Sonuç olarak toparlamamız gerekirse, firmaların en önemli nakit kaynaklarından biri olan KDV iade alacaklarının gecikmemesinin, bu konuda da çeşitli çözümler sağlanmasının, özellikle içinde bulunduğumuz şartlar, ekonomik koşullar düşünüldüğünde çok büyük önem arz ettiği kanaatindeyiz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler.